Bir video çekiyorsun.
Kaçtım.
Arkadan kalmış. Bu arkadan kalmış.
Lan asitten çürüdü. Ne? Ne? Aa! Süper yumruk aktif. Gel buraya. Bir tık hasar aldım. Lan bırak. Eh, Gri robot, senin ışınlanma özelliğin vardı değil mi? Tamam, evet vardı. Ee, beyler ben Godzilla'yı hallettim. Oğlum ne oluyor lan? Ne yapıyor? Godzilla kaçtı mı? Evet. Gri robot. Ben bunu sersemlettireceğim. Bize hemen ışınla. Ne? Hadi gelin şuraya. Ne? Ve ışınlanırlar. Hızdan bu parçaları geliştirip bir askerimize takabiliriz. Ama ben niye parçayı yedim ki?
Hey.
Ben niye parçayı yedim ki? Neyse ben de yiyorum. Ne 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 ne. Ya da gitmesem mi lan? Bizim askerler ne durumda? Konuşsak çok hasar aldık. Aldım yamuldu. Oğlum diğeri nerede?
Burada.
Komutan kolumu kullanamıyorum. Ben nerede kullanamıyorum? Gidin upgrade edin. Ben de geleceğim. İyi de prototipi yok bizde. E, ne yapabilirim oğlum, yapsaydınız bana ne? Ee, gidiyor muyuz komutan?
Hmm.
Sıra sıra gidin.
Bu yemek de çok güzelmiş.
Ne? Senle Beyz'le görüşeceğim.
Hı?
Tamam. Ne?
Bu ses nereden geliyor?
Sen direkt yürü. Oğlum sen o ezik robotu nasıl yenildin? O ezik değildi. Rage mode açtı. Bana ne? Aç!
Hı?
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Nasıl?
Ne ne ne? Evet geldim. Şurada upgrade alanlar geçiyor. Ne ne ne?
Ne? Turuncu sen gel buraya. Tamam efendim. Oğlum bu ne? Acaba bunlar ne konuşacak ya? Neyse ben şurada upgrade alanıma geçeyim. Ne? E, efendim komutan. Oğlum gri robotu nasıl yeniliyorsun lan kız mı? Oğlum bak ilk yapılan bir robot. Yani ona özen gösterilmiyor. Artık yeni robotlara özen gösteriliyor. Nereden biliyorsun lan? Aa. Komutanımı nasıl vurursun? Aa, aa. Hemen buradan gideyim. Benim öldürdüğümü sanmasınlar. Ne? Lan.